All I need, all I need, all I need is la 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 la. Oh, oh,
Herkese merhaba. Neredeyiz? Kocaeli
All I need, all I need, all I need is la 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 la.
1137 metrekare net 3 kat imarlı parselimizdeyiz. Deniz manzaralı, arsanın her yerinden deniz manzarası mevcut. Tabanda %30 3 kat imarlı parsel. Toplam inşaat alanımız 3 katta 1020 metrekare, 340, 341 metrekare tabanda inşaat alanımız bulunmakta. Arsamızın her noktasında deniz manzaramız var. Önü hiçbir şekilde kapanmaz. Ben şimdi diyorum, gördüğünüz gibi zeminden çok güzel, çok tatlı bir deniz manzaramız var. Sırtımızı yemyeşil bir doğaya dayıyoruz. Etrafta mevcut yaz kış oturan haneler mevcut. Karamürsel merkeze 5 dakika mesafede, Kocaeli merkez, İzmit merkez 30 dakika mesafede, Yalova 25 dakikalık mesafede, Osman Gazi Köprümüz 15 dakikalık mesafede, E5 ana asfalta 2,5 dakika, 3 dakika mesafede, araçla yürüyerek 5 dakikalık bir mesafede. Arsamızın içinde yetişmiş zeytin ağaçları mevcut. Arsamız dediğimiz gibi, söylediğim gibi 1137 metrekare. Kottan bir kat alıyor. 3 kat imar olan kat sayımız 4 kata çıkıyor. Gördüğünüz gibi ana resmi yolumuz burada. Yukarıda olduğu için 1,5-2 metreden fazla kot farkı var. Bu kot farkından dolayı kat sayımız 4'e çıkıyor. 100 metrekareden 15 taneye yakın daire çıkıyor. 15 çıkar. Bahçe dubleks ve ters dubleks yaparsak 4 tane 2 tane çatı dubleksi ya da 4 çatı dubleksi, 4 bahçe dubleksi olarak değerlendirilebilir. Ara katlar 2+1 ya da 3+1 olarak yapılabilir. Projelendirme aşamasından belediyeden ruhsat çıkma aşamasına kadar her sürede işi hızlandıracağımızdan Yağmur Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı ben Burak'ınız Mustafa Çelik olarak emin olabilirsiniz. İnşaatınızı temelden çatıya kadar anahtar teslim teslim edebiliriz. Bu hizmeti de size verebiliriz. Halen de devam eden mevcut inşaatlarımız bulunuyor. Gerek villa, gerek kat imarlı inşaatlarımızı şu an devam ettiriyoruz. Müşterimize verdiğimiz arsalara çelik kondüksiyon, betonarme, ahşap hariç, ahşap biraz sıkıntılı olduğu için ahşaba girmiyoruz. Çelik, ağır çelik, hafif çelik ve betonarme olarak size aldığınız arsada yapacağınız binada ruhsatlandırma mimari projeden başlayarak statiğine devam ederek ruhsatlandırmaya kadar Bütün her şeyi üstleneceğimizden şüpheniz olmasın, şeffaf bir şekilde. Gördüğünüz gibi Osman Gazi Köprüsü de karşımızda. Arsamızın <coughs> yapılacak olan binalarda ikinci kattan Osman Gazi Köprüsü'nü çok rahat yakalıyoruz. Birinci kattan da deniz manzarası var. Arsamızı görüyorsunuz. Şu an olduğumuz ana imar planlamasında da yol olarak geçen, şu an üstümüzde durduğumuz yol toplamda 6 metrelik bir yol. Parselimizin takleri yapılmış net parseldir. Çok güzel bir manzarası var. Ta Yalova'ya kadar Osman Gazi Köprüsü ve sağ tarafımızda denize yüzümüzü döndüğümüzde sağ tarafımızda da ta İzmit'e kadar deniz manzaramız mevcut. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Arsamızda elektrik, altyapı, doğalgaz hiçbir eksiğimiz yok. Doğalgazı mevcut, altyapılar bitirilmiş. Ana yolda şu an bütün arterlerdeki yolları belediye çalışmalarını yapıyor. Biraz sonra sonunda da göreceksiniz. Arsamızdan devam ederken videomu çekeceğim. Orada da göreceksiniz. Belediye çalışmaları başladı. Yolları açmaya başladı. Hiçbir problemimiz yok. Hemen imara başvurup yazısını yazıp projelendirip ruhsat alma aşamasına geçilebilir.
All I need, all I need, all I need is la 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 la. Oh, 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 oh. All I need, all I need, all I need is la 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 la.